Benim serüvenim lisede güçlü ve zayıf yönlerimi, kendi potansiyelimi keşfetmek için mevcut eğitim sisteminin dışına çıkmamla başladı. Circle Up'la da bu sayede tanıştım. Circle Up sayesinde keşfettim. Eğitimde fırsat eşitliğini sağlamak için hep birlikte çalışmanın, kendim gelişirken başkalarının da gelişimine katkı sağlamanın, sosyal girişimciliğin beni ne kadar mutlu ettiğini. Bu da benim pusulam oldu. Bu pusulamın işaret ettiği yere giderek lisemin ilk sosyal sorumluluk projeleri yürüten kulübünü kurdum. Çünkü okulumdaki arkadaşlarımın da benim Circle Up sayesinde kazandığım yetkinlikleri kazanmasını, hep birlikte sosyal etki oluşturmanın ne kadar güzel bir his olduğunu deneyimleyebilmesini istedim. Üniversiteye geçtiğimde de bu pusulayı takip etmeye devam ettim. Üniversitemdeki girişimcilik ekosistemini geliştirmek, girişimciliğin alternatif bir kariyer yolu olduğunu gösterebilmek için Genç Girişimciler Kulübü'nün yönetim kurulunda yer aldım. Girişimciliğe ilgisi olan üniversitelilerle başarılı girişimci ve yatırımcıları bir araya getirmek vizyonuyla sıfırdan on beş kişilik bir ekip kurup Betül Eken ile birlikte Girişimcilik ve İnovasyon Zirvesi yirmi dördün liderliğini üstlendim. Zirvenin her detayını planlamak, takip etmek, eksiklerini kapatmak için startup'ını kurmaya çalışan bir girişimci gibi yoğun ve adanmış bir şekilde çalıştım. Bu süreç ne kadar yorucu da olsa ekip arkadaşlarımın kendi potansiyellerini keşfetmelerine destek olduğumu görmek, zirveye gelen genç girişimci adaylarının ne kadar büyük bir hevesle konuşmacıları dinleyip sorular sorduklarını gözlemlemek her şeye değdi dememi sağladı. Yolculuğumun bu noktasına kadar daha çok etkinlik, proje, kulüp liderliği yaparak sosyal etki oluşturmuş, bu şekilde girişimci ruhumu beslemiştim. Ama teknolojinin sosyal etki oluşturmak için önemli bir kaldıraç olduğunda farkındaydım. Bu nedenle Google Oyun ve Uygulama Akademisi'ne başvurup bursiyer oldum. Akademi sayesinde teknoloji girişimciliği hakkında daha fazla bilgi edindim, dijital okuryazarlık becerilerimi geliştirdim ve benim gibi dünyayı daha iyi bir yer yapmaya amaçlayan arkadaşlarımla mobil uygulama geliştirdim. Akademiden aldığım ilhamla teknoloji girişimciliğini biraz daha yakından gözlemlemek istediğime karar verdim ve yapay zeka moda stilisti geliştiren bir startupta Freya A I'da staja başladım. Şu an stajımın üçüncü ayındayım ve şimdiye kadarki süreçte sadece staj konumuna sınırlı kalmayıp farklı farklı sorumluluklar da üstlendim. Bu sayede hem Freya'ya daha fazla katkı sağlamış oldum hem de bir startupta çalışmayı farklı perspektiflerden gözlemleme şansı edindim. Tüm anlattıklarım benim hep birlikte gelişmeye, sosyal etki oluşturmaya tutkum, girişimci ruhlu Ece'yi keşfetme ve güçlendirme yolculuğumun ilk kısmıydı. Teknolojiden güç alan bir etki girişimcisine dönüşeceğim yolculuğumun kalan kısmındaysa Girişimcilik Vakfı'yla devam etmek çok istiyorum. Challenger olup girişimcilik ruhu taşıyan farklı deneyimlere sahip akranlarımla tanışıp birbirimizin girişimcilik yolculuğuna destek olmak, ilham ve uzman konuşmalarını dinleyerek dersler çıkarmak ve bir gün o ilham konuşmacılarından biri olmak için sabırsızlanıyorum. Çünkü biliyorum ki Girişimcilik Vakfı'nın bana, benim de Girişimcilik Vakfı'na katacağım çok şey var. GİVAK'lı günlerde tekrardan görüşmek dileğiyle.